Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ümit. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Clash of Clans videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar yani sizlerle beraber ne yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi 509 elmasımız var. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber 3. inşaatımızı alacağız. Ama arkadaşlar almadan önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yani bu serinin devamı için arkadaşlar sizlere ihtiyacım var. O yüzden kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu bölüm Belediye 4 ilk yapılması gereken. Belediye 3'ümüz oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bir de klan savaşımız var. Yani nasıl desem, biz arkadaşlar yeni bir klan açtık kendimize. Bu klanda da nasıl desem kendimizi geliştireceğiz. Şu an arkadaşlar burada 6 tane hesabımız var. Yok ediciler benim hesabım ve alfa. He, birazdan Ümit Çakmak'tan falan bunları da basarım. Yani rütbe olarak arkadaşlar bu klanımıza gelmek isteyenler buyurup gelebilirler. Klanımızdan etiketi bu arkadaşlar. 2 P 99 Q R Y 8 U arkadaşlar. Yani buraya gelmek isteyenler başımız üstüne gelebilir. Başımız gözümüz üstüne arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hazinede 200 bin. Burada 80 bin. İki inşaatçımız boş. Yani daha arkadaşlar burada 100 125 bin. Arkadaşlar bunları bir bölüm yapayım yani belediye 8'e kadar birkaç tane daha toplayıp mı yapayım yoksa arkadaşlar zaten burada çok ileri geldim. Karaktere kadar geldim. Belediye 3'te hem de belediye 4'te şu an iyi gidiyoruz. Yani belediye 4'te arkadaşlar bugün ne yapılması gerektiğini söyleyeceğim. Arkadaşlar ilk yapılması gerekenler hava savunmalarınızı falan alın. Yani ondan sonra direkt buradan arkadaşlar laboratuvarınız var ise bunun gibi laboratuvarınızı ikinci seviyeye bas. 30 elmasımız var arkadaşlar. 30 elmasımız şu an basmak, yani birazdan basacağım. Burada iksirlerimiz bir sürü epeyce var. Sonra arkadaşlar buradan duvarlarımızı basabiliyoruz. Değil mi? 80 bin. Bakalım iki ordumuz hazırsa arkadaşlar isterseniz iki savaş yapalım. Ondan sonra geliştirmelerimizi yaparız arkadaşlar. Diğer hesabıma da bir göz atarız. Yani güzel bir köy bulalım. Saldıracağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Yani arkadaşlar Nano Live'da yani canlı yayınları açmamı istiyorsanız öncelikle 500 bin, yani 500 bin değil, 500 aboneye yaklaşık, yani 500 abone falan olmam gerekiyor, 500 ya da 1000 abone. Evet arkadaşlar, işte Brawl Stars videoları falan da çekeceğim arkadaşlar. Bir de dün sanırım evet, ya bir iki gün önce arkadaşlar hani turnuva vardı ya Brawl Stars'ta arkadaşlar.
Orada ben 4 tane büyük kutu elde ettim. Ve açtığımda ikincisinde arkadaşlar ne çıktı? Tabii ki de gizemli çıktı. Cini çıktı arkadaşlar. İkinci efsane, ikinci gizemlimiz arkadaşlar. Şu an markette teypçi Brock var arkadaşlar. Ama buna saldırma arkadaşlar. Ganimeti çıkartmak istiyorum zaten. İşte arkadaşlar teypli Brock var. 39 elmasa bende 53 elmas var. Alabilirim ama almayacağım ben arkadaşlar. Neden mi diyor? Neden derseniz söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Çünkü adı neydi ya? Bu Brawl Pass gelecek arkadaşlar bildiğiniz üzere. Param da olmadığı için oyuna yükleme. Yani o yüzden de şey yapacağım. Hayır, buna saldırmasın. İşte arkadaşlar Brawl Pass için paramız olmadığı için arkadaşlar, Brawl Pass için paramız olmadığı için saçma oldu biraz. Yani olmadığı için 170 elmas biriktirmemiz gerekiyor. Yani ben onları biriktireceğim ve onu bir video konusu yapacağım yani. Bir kere bir video konusu yaparım onu da. Yani arkadaşlar şimdi laboratuvarımızda basılmış oldu. Yani arkadaşlar laboratuvarımıza bastık. Şimdi arkadaşlar geleceğim, savaşı göremeyeceksiniz ama şimdi geleceğim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Kusura bakmayın. Yani aşağı ineyim de. Arkadaşlar buraya yani nefes nefeseyim şu an, kusura bakmayın. Şu an arkadaşlar burayı onarabilirim. Bir dakika bekleyin, şimdi geleceğim. Evet arkadaşlar yani biraz dinlenip videoya devam ettim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bunları almayı unuttum. Öncelikle arkadaşlar belediye 4'e bastığımızda direkt savunmalarınızı alın arkadaşlar. Bunları buraya böyle koyalım birer birer. Dur onu da yapar şimdi. Sonra arkadaşlar yavaş yavaş bunları hepsini al. Alın. Sonra bu iksir sondajcılarını falan alın. 10 elma. Zaten 10 saniye istiyor. Hepsini aldıktan sonra arkadaşlar bunu yavaş yavaş basmaya başlayın. İşte basmaya çalışın hemen. Bunları direkt buraya koyalım böylelikle. Sonra nelerin yeni olup olmadığını. Zaten burada 200 binimiz var. Şu an bir kışlayı basmak için, balonumuzu açmak için. Zaten arkadaşlar size söyleyeceğim neler yapmamız gerektiğini. Bu okçu kulesini diktikten sonra arkadaşlar bunu sizler için veriyorum ama elmaslarınızı harcamayın. 4. inşaatçı için biriktirin arkadaşlar. Tamam mı? Şu an araştırmada ne var? Dev ve duvar yıkıcı var. Balon şu an açılmıyor. O yüzden arkadaşlar devimizi buradan hemen basabiliyoruz. Yani araştırma çok önemli. Hazinemizi buradan toplayalım. 240 bin, hani 100 binimiz var, 67 bin de bunda. Arkadaşlar yani bir savaş daha yapalım sizlerle beraber.
Bakalım nasıl bir savaş olacak. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Yani arkadaşlar kanalımıza gelmeyi unutmayın lütfen. Sizlerle beraber yani büyüteceğiz klanımızı. O yüzden arkadaşlar bol bol klan savaşı yapıyoruz. Bunu bilin. Yani bol bağış da yapıyorum. Ha, buna saldıralım direkt. Ama havan ortada olduğu için biraz tehlikeli olabilir ya. Aha, bu ne be? Yok lan, bu kadar da değil. Keşke ona saldırsaydım ya. Kararımı değiştirdim, ona saldırmak istiyorum artık. O 31 kupa. Lan devler çıktı. Dur siz burayı temizleyin. Of. Bir 10 tanesi buradan atalım. Arkadaşlar bu havan temizlendikten sonra zaten çok iyi olacak. Lan oraya gitmeyin. Gitmeyin. Zaten devler hepsi mahvoldu. Hadi hadi yıkın yıkın, yoksa çok pis hasar alacaksınız. Aha. Güzel oldu mu Allah aşkına, yürü gitmiyor. Arkadaşlar güzel bir savaş olmadı. Umarım bir yıldız alabiliriz. Bir yıldız alamazsak sonumuz olacak. Of ya. Umarım güzel gider de. Arkadaşlar yani çoğunlukla Clash of Clans videolarımı göndermiyorsa Brawl Stars mı? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Sanırım arkadaşlar 2 yıldızımızı garanti alırız. Yani 3 yıldıza doğru gidiyor. Bir top indi. Bu topu da indirirlerse çok güzel olur. Goblinler biraz hayatta kalırlarsa yok yok. İmkansız 3 yıldız almamız. Ne için arkadaşlar derseniz, çünkü buradan devler bir seviye dev bile şimdilik bizim için çok tehlikeli. Yani oyalıyorlar bizleri arkadaşlar. Buradan da bir 80 binimizi aldık mı aldık. Yani ne yapacağız? Buradan arkadaşlar bütün savunmalarımızı aldıktan sonra duvarlara zaten alın. Duvarları şimdi buraya koyacağım. Epeyce bir duvar basmaya çalışıyorum. Böyle git. Sonra böyle koymaya çalışın arkadaşlar. Yani zaten bitmek üzere. Heh. Son 3 tane sanırım. 1, 2, tamam bitti. 3 tane de kalmadı. Ganimetimiz epeyce olduğu için arkadaşlar ben duvarlardan bazılarını basmak istiyorum. 11 bin, 50 bin istiyorum. Öncelikle hepsini üçleyelim diyeceğim de. Evet, bunları üçleyelim arkadaşlar. Hazine toplayalım.
140 bin daha geldi, 9 bin. Bunları bas bas. Tamam. Bunları da yaptığımıza göre arkadaşlar bu 120 bini bu duvarlara verdik. Duvarlar ruh oldu resmen. Ne yapacağız? Şu an iksirlerle bir şeyler basmamız gerekiyor arkadaşlar. İlk öncelikle buradan balonumuzu açabiliriz arkadaşlar zaten. Buradan da tamam. Diğer bölümü arkadaşlar açayım mı açmayayım mı kararsızım. Lan bir kupa sonra bronz 1'e düşeceğiz. Sonra gümüşe geliriz ya. Üçüncü inşaatçı bizim için çok güzel oldu. En pahalı şeyleri basın. Şu an burada en pahalı iksirle 25 bine altın deposu var. Artık altın depomuzu 7'ye basabiliyoruz arkadaşlar. 180 bin iksirimiz hala var. 180 bine ne yapacağız? Hala ganimetimiz var zaten. Balon açılıyor. Buradan 30 tane barbar ekelim.